How about you coming closer? We can do my place. Maybe.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda da deneme süreçlerinde neye dikkat ediyorum, maillere ne kadar sürede geri dönüş yapıyoruz tarzı bilgiler vereceğim. İlk olarak maillerden başlayayım, o daha kısa çünkü. Maillere ne kadar sürede geri dönüş yaptığımız çok fazla değişen bir konu. Neden? Mesela benim bir önceki iş başvuru verişimde bana beş yüz tane mail geldi ve ben o beş yüz tane maili inceledim. Asistanımla beraber tabii ki de. Ve bunları ölçeklendirdik. Bazılarına bir ayda cevap gitti, bazılarına iki ayda cevap gitti, bazılarına hiç cevap bile gitmedi. Çünkü e, aynı dönemde bizim bir taşınma işlemimiz çıktı çok ani bir şekilde. Yani e, bir takım olaylar oldu ve ani bir şekilde taşınmak zorunda kaldık. Ve bu da tam deneme sürecinde insanlar alışımıza denk geldiği için e, bir yandan taşınma bir yandan iş başvuruları derken gerçekten kafayı yediğim küçük bir dönem olmuştu. Bu nedenle bazılarınıza hiç geri dönüş bile yapamadık. Ama maillerinizi her zaman biz tutuyoruz ve bunların hepsini dosyalandırma yapıyoruz. Mesela hani bu ay geri dönüş yapamadıysak üç ay sonra da geri dönüş yapabiliriz. Çünkü şu şekilde biz mesela e, bir önceki videoda da anlattığım gibi çok iyi, iyi, orta ve kötü olarak ayırıyoruz. Çok iyi insanları ilk önce deneme sürecini alıyoruz. Bazıları geliyor, bazıları gelmiyorlar. Onların deneme süreçleri zaten bir iki hafta garanti sürüyor. E şimdi bir iki hafta ben onları aldım. E, bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Eleme yaptım, kal- kalan yaptım. Bir baktım mesela benim e, cuma, perşembem dolmuş ama haftanın geri kalan günlerinde boşluklar var. Bu sefer boşlukları doldurmak için iyi grubuna bakıyorum. İyi grubundaki insanlarla konuşuyorum, ediyorum onlarla. E, ondan sonra onlarla konuşurken bir hafta geçiyor zaten. Onlara tekrardan bir deneme sürecini alıyorum. Tekrardan iki hafta geçiyor derken zaten şu anda baksanız bir, bir buçuk ayı biz doldurduk. Ondan sonra işte iyi insanlarda e, alıyorum onları da mesela. Ondan sonra programa bakıyorum. Onlar hangi gün gelebiliyor, hangi gün gelemiyorlar. Bakıyorum benim işte çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dolu ama pazar, pazartesi boş mesela. Salı boş. E, bu sefer ne oluyor? Orta grubuna bakıyorum. Orta grubunun insanlarla konuşuyorum. Onları deneme süreçlerini alıyorum. Diyorum ki işte cuma, perşembe dolu. İşte pazartesi, salı müsait misiniz? İşte bize pazartesi müsait olacak insan lazım gibisinden. Şimdi işimiz insanlarla şey olduğu için bunlar sürekli aktif olarak değişebiliyor. Veya bazen e, siz mesela iş başvurusunda bulunuyorsunuz. E, deneme sürecine geliyorsunuz ama daha sonradan siz gelmek istemiyorsunuz. Belki başka bir iş bulabilirsiniz. Belki ortamı beğenmeyebilirsiniz. Belki kendinizi buraya ait gibi hissetmeyebilirsiniz. Yani bunun türlü bir sebebi olabilir. Deneme sürecine aynı zamanda hem siz hem de ben girmiş tarzı bir şey oluyor yani sizin için.
O nedenle bu deneme süreçleri dediğim gibi yani bir haftalık, iki haftalık bir süreç değil veya ben çünkü sadece sizin mailinizi okuyup yaptığınız resimlere bakıp aa bu çok iyi ben bunu işe aldım demiyorum. Çünkü benim için yaptığınız resimden çok daha önemli olan bir konu daha var. O da sizin karakteriniz. Ekip çalışmasına yatkın mısınız? Üretken misiniz? Yaratıcı mısınız? Yani şu şekilde ben sonuçta burada bir eğitim vermiyorum. Eğitim vermek istesem sizden para alırım. Size para vermem. Maaş ödemem yani. Veya sigortanızı yapmam. Bu nedenle ben sizin sürekli başınızda dikilip bu çizgi yamuk olmuş, bunu düzelt. Bunun rengi tutmamış, bu işte daha çok turuncuya kaçımsı olacak. Şu iki rengi al, bu ikisini karıştır falan diye sürekli direktif veremem. Yani sizi sürekli yönlendiremem. Ha tabii ki de bazen kafanız karışır, aklınız bulanıktır. Hani tabii ki de yardımcı olacağım. Öyle anlamayın ama sürekli başınızda durup bunu yanlış yapmışsın, bunu doğru yapmışsın, böyle ilerle, evet çok iyisin, evet çok kötüsün tarzı ben bir şeyler söylemeyeceğim. Ben burada masamda oturacağım, tamam mı? Burada işte haftalık programı hazırlayacağım, içerik üreteceğim, yurt dışı satışlarıyla ilgileneceğim, şirketi daha da nasıl geliştirebiliriz kısmını ilgileneceğim. Sonra bakacağım size, hani siz rahat mısınız, mutlu musunuz, keyfiniz nasıl, onlarla ilgileneceğim. Yani ben bu düzeni kontrol edeceğim masamda oturup. Ama sizin yaptığınız ayakkabıyı kontrol etmeyeceğim. O iş benden çıktı. Yani artık benim işim değil. Benim asistanım Zeynep kontrol edebilir ama onun da işi değil açıkçası. Yani o da bana şirket konusunda yardım ediyor sonuç olarak. E peki sizin yaptığınız ayakkabıları kim kontrol edecek? Burada en önemli kişi zaten kendiniz. Yani bir yamukluk varsa benim bunu söylememe gerek kalmadan sizin bunu görmeniz lazım. Onun dışında sosyal medya ile ilgilenen Seda diye de bir tane arkadaşımız var. O arkadaşımız da müşteriye zaten atıp onay alacak. Onay almadığında, müşteri bir konuda rahatsız olduğunda veya bir şeyin düzeltilmesi istendiğinde Seda size iletiyor olacak. Ama e, dediğim gibi ben sürekli sizin başınıza durup bu kontrolleri yapmayacağım için sizin resim konusunda, yani görsel hafıza olarak, o görsel yetenek olarak yetenekli olmanızı bekliyorum. Ekip çalışmasına uygun olmanızı bekliyorum karakter olarak. Mesela hani ortamı bozuyor mu? Mesela ben dedikodudan pek hoşlanmam. Başkalarıyla başkalarının hakkından konuşuyor mu? Hele benim tasarımcılarım hakkında konuşuyor mu? Başkalarının arkasından. Kesinlikle tahammül edemem. Kimse kimsenin arkasından burada konuşmayacak. Kimse kimsenin burada birbirine gıcık olup e, tavır almasını, trip atmasını ben çekmem.
Hiç bu konuda şeyim yoktur, tavizim yoktur. Allah'tan şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadık. Çünkü deneme süreçlerinde buna dikkat ediyorum. Zaten insanlar yani kendi karakterini yansıtıyor. O iki tane ayakkabıyı yaparken ben aşağı yukarı onun nasıl bir karaktere sahip olduğunu e, anlayabiliyorum. Yani bir fikir sahibi oluyorum. Ondan sonra hani diyelim ki çok beğendim ve işe aldım. Bir iki hafta devam etti ama böyle olumsuz şeyler gördüm. Çıkarmaktan yani e, işten çıkarmaktan hiç gocunmam açıkçası. Bunu söyleyeyim yani kesinlikle ortamı bozmaması, başkaları hakkında kötü düşüncelere sahip olmaması, mümkünse pozitif olsun ama tabii ki de pozitif olması yani bir kriterim değil ama hani bize de neşe oluyor gibisinden düşünün. İnsanlara ihtiyacımız var yani. Bu yüzden sadece yaptığınız resimlere benim bakmam doğru olmaz. Mesela deneme sürecinde işçiliğini çok beğenip ama karakterinden dolayı almadığım insanlar da oldu. Çünkü bir iki tane hareketi mesela insanların içinde e, patavatsızca bir soru sorması, bağırarak, başkasını kışkırtması veya e, ayrımcılık yaptığını gördüm mesela. Bir kişi böyle bildiğin ayrımcılık yaptı ve karşısındakini küçümsedi. Bitti benim için. Sen kimsin de karşıdaki insanı küçümsüyorsun? Evet, dediğim gibi benim için o an o kişi bitti. O yüzden uzun lafın kısası benim için yaptığınız iş kadar karakteriniz de önemli. Çünkü sonuç olarak ben haftanın e, her günü yaklaşık günde on on iki saat civarında atölyede oluyorum. Çünkü e, burası yani benim evim gibi düşünebilirsiniz. Ben burayı gerçekten çok seviyorum. Burada olmayı da çok fazla seviyorum. Ve buradaki çalışan insanları da çok fazla sevmek zorundayım. Yoksa burayı da sevmem, işimi de sevmem. Bana da zor olur, size de zor olur. E sonuç olarak benim işim olduğu için bu tarz hani mesela diyebilirsiniz ki, şimdi bana şey de diyebilirsiniz. Düşüncen hiç profesyonelce değil. Normalde bir iş böyle olmaz. Hayır, normalde bir şirket böyle olmaz. Evet arkadaşlar, ben de girişimcilik eğitimi aldım. Ben de şirketler gördüm. Onların nasıl çalıştığını, nasıl cümleler kurduğunu, nasıl konuşup nasıl oturması gerekildiğini ben de biliyorum. Gördüm. Ama bence benim düşünceme göre bizim yaptığımız işte profesyonelleşmek evet tabii ki önemli ama ben yaratıcı insanlarla çalışıyorum. Bu insanları kurallarla bastırmamanız gerekiyor. Yani e, bu insanları kısıtlamamalısınız. Sanat dediğiniz şey kesinlikle herhangi bir kurala göre yazılmamalı, herhangi bir kurala göre çizilmemeli. Çünkü siz kendinizi sıkıştırıp bastırıldığınız zaman, belli başlı kurallardan çıkmak istemediğiniz zaman kendi hayal gücünüzü yeterince yaptığınız şeylere yönlendiremediğinizi düşünüyorum. Yani sonuç olarak yirmi birinci yüzyıldayız. Sanat dediğiniz şeyi belli başlı kalıpların altına sokaraktan, insanlara kısıtlayarak, onlara kuralları öğreterek, bu kuralları bozamazsın, bu kuralları çiğneyemezsin diyerek herhangi bir yere varılacağını zannetmiyorum.
Onların rahat, mutlu ve enerjik hissetmelerini sağlamaya çalışıyorum ve benim şirketteki birinci görevim bu. Bunu yapmaya çalışıyorum. Tabii ki de para kazanmak hepimizin ortak ihtiyacı, yani yaşamak için para kazanmak zorundayız. Ama insanların hem mutlu olabileceği hem de bunun yanında para kazanabileceği bir iş sunmaya çalışıyorum. İnsanlar böyle kendilerini yıpratmadan, saatlerce çok kötü şartlarda çalışmadan da para kazanabilmeliler. Çünkü biz bunu hak ediyoruz, anladın mı? Yani illa e, çok zor işlere sahip olup e, bütün gün ayakta çalışmak zor, zorunda değiliz, zorunda olmamalıyız. Bu tarz algılardan kesinlikle kurtulmalıyız diye düşünüyorum. O yüzden e, şirket politikamda da böyle yollar izliyorum. Tabii ki de ben de daha genç olduğum için bazı şeyleri öğrenme aşamasındayım. Ama sonuç olarak iki yıldır bunu yapıyorum. Yaklaşık bir buçuk yıldır da ekibim var. Yani işimin üçüncü ayından olması lazım. Ekip kurmuştum ben. Bu nedenle insanlarla bu tarz konularda çalışma konusunda tecrübeliyim. Ve tecrübelerimin yanında hani ben mesela insanlara çok disiplinli bir şekilde kurallara dayatarak da burada çalıştırdım. Ama emin olun hiç güzel sonuçlar almadım. Alamazsınız da yani. Alırsanız da helal olsun, ne diyeyim yani. Hani ama yine de onlardan aldığım hem geri dönüşler hem benim kendi mental sağlığı, onların mental sağlığı gibi geri dönüşlerden herkesin çok daha mutlu olduğunu bu şekilde söyleyebilirim. O yüzden yöntemim profesyonelce olmayabilir, diğer şirketlere uyum sağlıyor olmayabilir ama benim de şirketim bu şekilde. Kimseyi de zorla burada zaten çalıştırdım vesaire yok. İnsanların mutluluğu da sanırım profesyonellikten benim için daha önemli. Profesyonelliğe de ilerleyen süreçlerde bakarız. Zaten daha yeni kurulan bir kuruluşuz. Öyle her şeyi çok profesyonel ve usulüne uygun bir şekilde yapmaya ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Her şey samimi olursa bence çok daha güzel geliyor bana. Her neyse. Gelelim deneme süreçlerinde neye dikkat ediyorum? Az önce zaten bu karakter meselesini söylemiş oldum. O yüzden direkt ayakkabı üzerinden örnek vererek ben videoma devam etmek istiyorum. Hatta direkt örnek göstereyim size. Mesela burada görmüş olduğunuz ayakkabı. Bir kameraya bakayım nasıl duruyor. Of, fena. Mesela bunu ilk gördüğünüzde sizin gözünüze güzel geliyor mu? İnanın bilmiyorum ama bu ayakkabıda çok ama çok fazla hata var. Şimdi iyi bakın.
Siyah çizgilere bakın. Siyah çizgiler inanılmaz kalın. Bu estetikliği bozar. Kaba gibi gözüken bir tasarım. Halbuki çizgiler ince olsa daha nazik gözükür. Şurada taşan boya var. Mesela bu temizlenmemiş. İnanılmaz kirli çalışılmış. Mesela şurada kurşun kalem izi var. İçi. Burası silinmemiş. Bakın çok kirli, çizgiler pürüzsüz değil. Şuna bakın. Şu an mesela şuradaki mor boyanan kısma bakıyorsunuz. Mesela bunun bir kat daha mor boya atılması gerekiyor. Yani neden? Çünkü bu pürüzsüz değil. Bunun boya olduğu ve bakın fırça darbeleri belli oluyor. Fırça darbeleri belli olmaması lazım. Sanki hani yani mesela insanlar bize diyecek ki bu ne? Bunu baskıyla mı yaptınız? Hani bunu siz boya mı yaptınız? Oha bu kadar mükemmel bir şey olamaz diyecekler. Yani bizim amacımız bu. Şimdi güzel ayakkabıları birazdan gösteririm zaten. Mesela Sünger Bob'a geliyoruz. Yani mesela dediğim gibi ayakkabıya şöyle bir baktığınızda şu şekilde. Ee, çok fazla bir hata belki görmeyebilirsiniz veya gözünüze çarpmayabilir. Ama benim müşterime bu ayakkabı kesinlikle bir kere gidemez. Hala kurşun kalem izleri var. Şurada kurşun kalem izleri var. Bunların kesinlikle olmaması gerekiyor. Onun dışında mesela bakın şurada kahverengi boya tamamen boyanılmamış. Şurada gördünüz mü? Şu. Şuradaki mesela siyah dikdörtgen. Tam olarak dikdörtgen değil. Kalemle yapılmış ve kalem taşmış mesela. Eli. Elinin çizgisi pürüzsüz değil. Elinin çizgisi pürüzsüz değil. Dişi. Dişinin çizgisi pürüzsüz değil. Mesela. Yani ben gerçekten bu ayakkabı hakkında on tane daha şey yazarım. Tekrardan bir özet geçmem gerekirse. Çizgilerinizin ince olması, çizgilerinizin pürüzsüz olması, renklerin tutması, yani renklerin e, doğru, doğru renkler kullanılması ve hani renk karıştırabiliyor, renk bulabiliyor olmanız, tasarımın temiz çalışılması, bir de hani dikkatli olmanız, hani tasarımda ne kadar ayrıntıya girdiğiniz tarzı şeylere dikkat ediyorum. Mesela tasarımcımızın yaptığı bir tane ayakkabıyı göstereyim size. Bu, e, bunu yapan kişi Büşra, aktif olarak bizimle çalışıyor zaten. Bu arada tasarım da bana ait. Mesela bu ayakkabıda kesinlikle herhangi bir kurşun kalem izi yok. Gördüğünüz gibi bütün çizgiler her anlamıyla pürüzsüz. Yani ayakkabıda böyle çok ince, böyle zoom yapmadan incelemediğiniz takdirde bulabileceğiniz herhangi bir kusur zaten yok. Ve ne kadar çok çizgisi olduğunu görüyorsunuz, ne kadar detaylı çalışma olduğunu.
Yani beklediğim şey benim bu. Ha, bu zor bir tasarım mı? Hayır, değil. Hani bir tasarım zor bile değilse onu e, mümkün olduğunca en güzel şekilde yapmanızı tabii ki de bekliyorum. Artık gideyim de kamerayı yerime koyayım ama böyle ön kameradan da çekmeyi sevdim yani. <laughs> Evet. Yani genel olarak dediğim deneme süreçlerindeki dikkat ettiğim noktalar da bunlar. Ayakkabılarınızda bunlara dikkat ediyorum. Başka da diyecek bir şeyim kaldı mı diye düşünüyorum. Hmm. Galiba kalmadı. Aslında bir şey daha aklıma geldi ama ne gelmişti ya? Ama yok ya, galiba diyecek şeylerim bu kadar. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Ama görüşmeden önce eğer hala abone olmadıysanız ama videolarımı izlemeyi sevdiyseniz, ki bence buraya kadar izlediyseniz sevdiniz <laughs> diye düşünüyorum yani. O yüzden abone olabilirsiniz. Beğenmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz tabii ki de, yani özgürsünüz bu konuda. <laughs> Her neyse, eğer Instagram'dan takip etmezseniz diye hesaplarımı da buraya bırakıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.